Yarın nikah dairesine müracaat edeceğiz izninizle.
Nişan falan yapmayacak mıyız önce?
Vallahi gerek var mı bilmiyorum.
Yo, hiç gerek yok bence.
Yaza kadar bekleseydik.
Yaza kadar?
Evet, ne var ki? Paldır küldür evlenmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
Uğraşma çocuklarla, uğraşma. Yüzleri gülsün azıcık, bırak. Hmm. Güneş yüzlü.
Aslında boşanır boşanmaz hemen evlenemiyormuşsunuz da bizim Menekşe'nin durumu farklı değil mi?
Evet.
Avukatla iyice konuştunuz değil mi? Bir aksilik olmasın da.
Yok. Mahkeme bir süre koymamış. Önce onu sordum, merak etmeyin.
İyi, güzel. Düğün pastanenin açılışından önce mi sonra mı?
Ah, nineciğim, düğün her şeyden önemli.
Ben düğün falan istemiyorum. Zaten bir nikah kıyarız.
Bak bak. Telinle, duanla keyfini çıkarmadan dünyada olmaz.
Aman nine, ne gerek var? Bunlar formalite.
Daha önce kanlı gözyaşı döktüm seni beyazlar içinde gördüğümde. Bu sefer değiştirmek için bu kaderi mutlu düğün yapacağız illaki.
Aslında çok da büyütmeye gerek yok.
Sana ne oluyor baba? Düğünü erkek tarafı yapıyor, korkma.
Ondan değil. Ben şey için söylüyorum. Yani millete ilan edip olmadık insanları da haberdar etmeyelim.
Evet evet, kendi aramızda yaparız. İlan etmeye gerek yok.
Hala gölgesi üstümüzde alçağın.
Hadi hadi kaçırmayın keyfimizi. Kutlama yemeği bu, hadi. Anne. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Menekşe ile Halil'in mutluluğuna.
Her şey yeni başlıyor bizim için Menekşem.
Geliyor musun?
Yok canım. Şirkete gideyim, yapacak işlerim var.
Ya.
Kızım bırak gitsin çocuk. Bundan sonra hep beraber olacaksınız zaten. Biraz daha sık dişini hadi.
Canım.
Hadi, hadi buyurun içeri.
Ya dur bir nefes alalım be.
Hadi bakalım. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun yavrum. Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun, amin.
Hadi söyle.
Hı. Ha, tamam. Ee, müsaade ederseniz bu akşam Menekşe'yle yemek yiyebilir miyiz?
Biz de yeriz hep beraber.
Yok. Yani baş başa.
Ha.
Tamam tamam ben de giderim, üç başta olur tamam.
Tabii. Tabii memnuniyetle.
İyi hadi akşama görüşürüz o zaman.
Tamam.
Ben buralardayım.
Aman gözün dört aç ha, o kadar yemek yedin uyuyup kalma arabanın içinde.
Ayıp ediyorsun abi.
Neyse görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.
Tamam.
Konuşuruz yine.
Hı, tamam. Şişt.
Hı.